Yalnız videoda 4 dakika daha fazla arkadaşlar, o yüzden 4 dakika erken kapatacağım.
Arkadaşlar çok kısa bölüyorum ve hemen şunu söylemek istiyorum.
Abi böyle bir şey yok baba.
Bölümleri çok fazla soranınız oldu ve 7. bölüm birazcık gecikti. Çünkü aklınıza bile gelemeyecek sorunlarla karşılaştık.
Hayda.
7. bölüm aslında daha erken yayınlanacaktı ve yayınlandı da. Bölüm yayınlandıktan yaklaşık bir dakika sonra Habertürk'ten telif yedik. Ve
Allah Allah. Nasıl lan? Habertürk'ten nasıl telif yediniz lan?
telif yediğimiz kısım benim kendi seslendirdiğim kısım aslında. Sadece arkada bir saniyelik Habertürk'ün 2018'de yayınlamış olduğu haber bülteninin bir saniyelik sesi geçtiği için telif yedik. Yani olay iyice şuna dönüyor.
Bir saniyeden yiyemezsiniz be. Siz bizim yaşadığımızı biliyor musunuz? Şu videoda anlatmıştım ya. 4 saniyelik yer sanıyordum ben. Şunda 4 saniyelik yer sanıyordum. Çocuk kıymayı da geç. Kıymadan zaten telif yedik. O zaten epik bir olay. Bunda da ne yapmış biliyor musun? Rap şarkısında mı ne? Bir yer yapmış bebe. Çakal. Tamam mı? Ondan sonra bu sesi kendi adına teliflemiş. Ses de şu bak. Var ya. Şu. Abicim bu videoda kaç tane o yer varsa hepsine telif atmış amına koyayım. Kaç tane? Hepsi telifli. Nasıl yapabiliyorlar anlamıyorum abi. YouTube'un böyle açıkları var yani. Saçma.
Bu arada YouTube'da kıyma sesinden telif yemişiz. Lan kıyma sesinden telif yenir mi? Şurası ya. Abi böyle bir şey imkansız. Direkt itiraz ettim ya. Adam buradan müziğe telif
Bunu açtırdım bu arada ya. Kıyma sesine nasıl telif atabilir ya adam? Bunu açtırdık Allah'a şükür de.
atmış ya.
Ya bu arada öbürünü de açtırırım. Açtırmada problem yok. Ama 30 gününü yiyor şerefsiz.
Neresiydi? Bu.
Mesela bu video bir ay para kazanamadı, öyle düşünün.
Buradan telif yemişim. Başvurdum, isyan ettim. YouTube yetkilileriyle konuştum. Dedim ki bakın, there is no music, there is nothing, only simple food, nothing diyorum. Yani anlıyorum ama işte.